Merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben Super Bear Adventure'de son bölüme kadar geldim yani. Arı kovanına kadar geldim ve ben arı kovanını geçemediğim için çok sıkılıyorum. Bu oyunu da çok sevdiğim için silip tekrar yüklemeye karar verdim. Silip tekrar yükleyip yine arı kovanına kadar gelmeyi deneyeceğim. Bunu tabii tek bir videoda yapmayacağım. Yoksa video 2-3 saat sürer. Ay, girdim yanlışlıkla. Tamam. Yüklemesi kaldırıldı. Hemen buradan giriyoruz. Ara. Hı, çıktı. Yükle. Yükleniyor. Evet, şimdi tekrardan giriyorum. Şimdi bu bölümde Kaplumbağa Köyü'nü geçeceğim. Bu bölümde Kaplumbağa Köyü'nü geçeceğim ben. Diğer bölümlerde işte neydi, Kar Vadisi, çöl gibi şey, çöl, dev ev kadar gideceğiz böyle. Hikayeyi biliyorum. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum hikayeyi. Hikaye bilmeyenler için yavaşlatabilirsiniz. Tabii bu eğitim sürecini de biliyoruz. Kardeşim ben.
Altınları topla. Ben son seviyeye kadar gelmişim kardeşim. Sen bana ne diyorsun Allah'ını seversen. Al hepsini yaptım. Burada Chica ile tanışıyoruz. Şöyle gösteriyorlar. Yani bu ekran olmazsa olmaz değil mi kardeşim? Biz hemen başlamak istiyorum. Altınları toplayalım ilk başta. Buraya kadar getirdi altınlar bize. Güzel bir yerde. Bazı kaplumbağalar mor bal bulaşmış ve onlara dikkat edin. Bu kuyunun yakınında şüpheli sesler duyuldu. Kontrol etmeliyiz. O kuyu nerede? Hemen gidelim o kuyuya. Çok merak ettim o kuyuyu. Orada kesin kaplumbağa golemi var, biliyor musun ya? Merdivenler açıldı. Bu arada arkadaşlar biz bunu denemiştim. Bu mor kaplumbağaları bu aşağıdaki köye getirmeyi denemiştim ben. Gelebiliyorlar ama diğer kaplumbağalara hiçbir şey yapmıyorlar. Gelsene kardeş. Gelir misin? Anam geldi. Kaç. Şimdi ben buradan şuraya çıkacağım. Bak. Diğer kaplumbağaları hiçbir şey yapmıyor bunlar. Görüyor musunuz? Şuradan bir bakalım. Hatta ağacın üstüne çıkayım daha iyi görürüm. Diğer kaplumbağaları hiçbir şey yapmıyorlar. Eve gir lan. Eve gir, eve gir. Eve girdi mi? Girmedi. Neyse ya, aşağı atlayıp dövüşeceğim. Video bu kadar sıkıcı olmasın. Burada bir tane vardı sanki ya. Bunu da gebertelim de işimiz kolay olsun. Şimdi ilk başta o kuyuya gitmek istiyorum ben. Orada sesim birazcık şey. <clears throat> Buradan geçeceğim. Ben ölmedim. Oraya can koymuşlar ama. Geçtim. Şimdi ilk başta seni gebertelim. Zıplıyor ha. Bana da vuramıyor. Ben de ona vuramıyorum. Gel buraya tavşik. Arıları vız vız arı vız. Ne yapıyor lan bu? Tövbe estağfurullah. Şimdi ilk başta şu ayımızı bir kurtaralım. Neredeydi şu şey? Taş. Kesin şey diğer tarafta biliyor musunuz ya? Taş nerede? Ha şu. Gel buraya. Mor bana değdik. Bob. Bob'u özgür bıraktık.
So, confession time. I downloaded ColourPop thinking it was just for kids. Spoiler alert, it's not. I was bored one night, and before I knew it, I was lost in these coloring pages. Hours just flew by. Honestly, it's like a mini therapy session in an app. The colors, the designs, it's kind of addicting. It's got that perfect balance of chill and creative. So now I'm coloring on my lunch
Evet, o özgür bıraktım Bob. Şu tavşan yine doğmuş. Şuna çok gıcık oluyorum ya. Ananı suya atladı lan. Geberdi mi suyun içinde o? Aa, bunu da suya çekersem bu da geberir. Hiç uğraşmam valla. Hey. Gel lan buraya. Hiç uğraşmadan şey yapıyorum cidden. Üç ayı kurtarmam gerekiyor şu şey için. Ben o kaplumbağa golemini hiç sevmiyorum biliyor musun? Aa.
Abi git ya. Ben de mi uğraşacağım şimdi? Şimdi bir de şurada şey var. Bakın tam kafamın üstünde. Böyle tam kafamın üstünde. Anam. Bir şey yapamadım ona. Şu merdivenle şuraya çıkacağım. Merdiven diyorum ama. Abi çıkamadım. Gel lan buraya. Ben bir şey deneyeceğim ya. Bunun tam altına girsem bu beni backrooms'a atar mı? Atmaz. Şunu anladık ki atmazmış. Dur altına toplayayım da. Şimdi abi burada yapman gereken tek şey şu tarafa koşup çıktım. Çok basit. Buradan hop. Hop. Bunu da aldım. Evet. Buradan direkt aşağı atlıyorum. Buraya tek de çıkamıyorum. Nasıl ya? Çıkamıyor muyuz? <gasps> Çıkamıyorum. Ha, çıktım. Bir an çıkamıyorum sandım. Özgür bıraktım DJ Pire. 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 Bu altınlar nasıl havada uçuyor lan? Aha. Tıpkı benim gibi bir başka sırt çantalı benzer bir kişi. Evet. Abi sen niye burada oturuyorsun? Gel ayı kurtaracağız ayı. Oturmuş izliyor. Dur başka nerede vardı ayı ya? Ha, bir saniye. Ben şuraya gideceğim. Burada gizli çıkartma vardı. Gizli çıkartma bulundu. Bir de bunun altında var diye söylüyorlar ama. Yok altında arkadaşlar. Nefesim bitecek. Şimdi kesin şu üstte bir ayı olmalı. Oraya gidiyoruz. Sürdür. Kardeşim bu ne? Sürdür. Devam et. Aynı yere çıkmamız şaka mıdır? Senin ağzın mı var lan? Oha! Oo yapıyor. Hiçbir şey dedim.
Ben buradan nasıl gideceğim? Arkadaşlar buna dünyanın en kolay şeyi diyebilirsiniz. Bence dünyanın en zor şeyi. Bu ne bu arada burada? Ha, şurada. Şelalenin arkasında bir tane olması gerek. Hayır. Ben geçerim bu arada burayı. Koş koş. Koş koş. Hadi. Kardeşim çok zor gibi duruyor. Çok zor, çok zor. Çok zor. Şimdi buradan uçmayı deneyeceğim BA yaparak. Olmuyor. Tabletin ekranını kıracağım valla BA yaparak. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Olmuyor kardeş. Kurtaramayacağız seni maalesef. Senin anahtarın ne olacak? Sen uzanarak onu alabilirsin. Alıp açabilirsin kendini. Ben bir şey daha denemek istiyorum. Buraya çıkarım. Buradan BA yaparım. Belki olur. Çünkü BA yapınca bazen çok zıplıyor, bazen çok az. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Ne oldu lan? Tövbe estağfurullah. Ben buradan buraya çıkarım bu arada. Burada biri olsaydı, şöyle dursaydı kesin çıkardım ben. Çıktım. Bir şey diyeyim mi? O parkura hiç gerek yok. Birkaç kere A'ya basarsanız kesinlikle geçebiliyorsunuz orayı. Hemen reklama atlıyoruz. Bakın gördünüz mü? Ne kadar kolay. İlk başta zor diyen şimdi kolay diyor. Ve bakın gördüğünüz gibi. Büyük bir şey. Şimdi o akçe kapısını... Ay akçe kapısı diyorum. Benim de beynim gitti. Kardeşim neredesin? Anası.
Benim hem can bulmam gerek hem de o şey 3 tane ayı kurtarınca gittiğimiz yerin nerede <laughs> olduğunu bulmam gerek. Az önce gitmiştim. Adım gibi biliyordum az önce. Tam tersinde kalıyor. Oku takip et. İşte buraya gidiyor. Buranın üstüne çıkacağız. Oradan değil, şuradan çıkacağız herhalde. Nasıl çıkacağız kardeşim? Yardım edin. Ha, burada can olması gerek. Kaç tane olması gerek ya? Canımı alırsanız vallahi geberirim ben. Neyse artık gebermem. Arkadaşlar benim bir taktiğim var. Bu şeyleri gördüğüm anda yumruğu savurmaya başlıyorum. Bekle. Şimdi geç. Dikenler götüme batmadan geçelim. Dur dur, devam et. Neyse işte. Hani bu sefer bunları suya çekmeyeceğim. Çünkü çok uğraştırıcı oluyor. Gel abi buraya. Arı var değil mi? Yok. Ben burayı açıp golemle savaşmasam olmaz mı ya? Sen değil ben gebereceğim sonuçta değil mi? Senin için ne var bakalım demek. Sıkıntı yok. Aşağı düşmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Gideyim mi? Videoyu burada kapatayım. Siz yorumlarda yazın git ya da gitme. Ben gitmek istemiyorum çünkü. Ay. Gideyim mi gitmeyeyim mi arkadaşlar? Korkuyorum. Neyse gideceğim. Bismillah. Ben gitmek istemiyorum. Ben git. Kaplumbağa golemi. Bir şey diyeyim mi? Kesin tabletin ekranı kırılacak. Anasını. Anasını. Kaç. Kaç. Yakınında durmam gerek. Bir kere vurayım. Ha.
Ay, bir tek canım kaldı. Hayır. Arkadaşlar. Yeniden doğmak için reklam izlesem bekler misiniz? Beklersiniz bence.
So, confession time. I downloaded ColourPop thinking it was just for kids.
Zaten hemen bitiyor reklamlar.
Spoiler alert, it's not. I was bored one night and before I knew it, I was lost in these coloring pages. Hours just flew by. Honestly, it's like a mini therapy session in an app.
Bakın ekranda çık tuşu yok.
The colors, the designs, it's kind of addicting.
Olduğu anda basacağım.
It's got that perfect balance of chill and creative. So now I'm coloring on my lunch breaks, during TV shows, you name it. And let's be real, we all need a stress-free zone sometimes. It's been a long day on you pour a cup of tea, take a deep breath, and open ColourPop, and there's Labubu Cherwout waiting in black and white, are ready to come to life with your colors, whether it's 10 minutes on your commute or a half hour of me time before bed.
Ekranda çık tuşu belirdi mi? Ben görmüyorum.
ColourPop gives your mind a creative reset. You don't need to be good at art. You just need a moment to be. Swipe through palettes, try something bold, or go full soothing pastels. It's not just coloring, it's your little
11, 10 saniye bekler misiniz? Lütfen videodan çıkmayın. Dur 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 dur. Videodan çıkma. 3 saniye kaldı bak. Sol alt köşede. 1 saniye, 0 saniye. Çıktı bir yerlerde. Çıktı. Teşekkürler videodan çıkmadığın için. Ana. Ana. Düşme. Şöyle. Bam. Geberdi mi geberdi. Bunu şuradan al. Şuradan anahtarı al. Çık şuraya. Şuradan da çık. Özgür bıraktım Berry. Ayı köyüne geri dönüp başka bölgelerde ayı arayabiliriz. Daha sonra kaplumbağa köyüne geri döneceğiz. Şimdi ben ayı köyüne geri döneceğim arkadaşlar. Ve videomuzu orada kapatacağım. Evet, 63 elmasımı veriyorum ve ayı köyüne geri dönüyorum. Kilidini açtın, kar vadisi. O zaman şöyle şeye gidelim. Koca evi istiyorum ben ya. Yanımda başka bir ayı olmadığı için seninle bitiriyorum kukla.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Diğer videolarda da bakmayı unutmayın. Bir şeye dönüşeceğim sizin için. Bir saniye. Bir şey yapacağım. Bana bakın lütfen. Evet, iyice oldum. Cana dönüşemiyor muyuz ya? Ah, aynı olduk şununla. Tamam. Evet arkadaşlar. İkimiz de beraberiz. Bu videoyu ikimiz bitireceğiz. Hepinize görüşürüz. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.